Oo, hala ban yememişiz. O zaman kaldığımız yerden devam ki. Uf, silahımıza duruyor. Onun şikim. İn aşağı orospu çocuğu. Bunu da çaldım kanka. Ben de bunu çaldım.
Yok kesin.
Neredesin?
Yok hastanedeyim.
Hastane mi? Geliyorum bekle. Ben de bu yandaki yarenlerin gacınınkini çaldım. Şimdi dur. Kardeşim dur tamam gel. Gel kardeşim gel. Gel kardeşim gel. Amına kodumun çocuğu. <laughs> Vurdum amına koyayım. <laughs> Amına koyayım ya. Kardeşim. Oo, şu motor çalışıkla. Ya. Kardeşim ne yapıyorsun orospu çocuğu, ne yapıyorsun? Anasını götünden siktim. Anasını ölmüşüm. Bin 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 kardeşim bin. Bin kardeşim. Kardeşim şimdi ananı siktim işte. Ne biçim motor amına koyayım ya. Gel buraya orospu çocuğu. Kardeşim iyi misin?
Arkadaşın senin mal herhalde biraz.
Gel kardeşim gel gel, sana yardım edeyim gel. Kardeşim nereye götüreyim seni?
Emot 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 emot.
Emotunu şikerim kardeşim senin kardeşim. Emotunu şikerim senin. İkinciyi vurdum. İkinciyi vurdum.
Gel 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 gel.
Neredesin? Al beni kardeşim al. Gel buraya kardeşim. Kardeşim bin kardeşim. Sik kardeşim. <laughs> Kardeşim sen de yolundasın sik. <laughs> Kardeşim sen de yolundasın ya. Kardeşim sen de yolundasın ya.
Abi atla arkama atla abi. Abi atla abi.
Oo kardeşim sür kardeşim sür kardeşim.
Aa, aa,
Fakir. Çocuklar bir şey yok yani. Adamlarda hak var. Anlatabiliyor muyum?
aa şu aha burada bir
Kardeşim bu ölmüş zaten amına koyayım.
bekle abi, bekle abi bekle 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 abi bekle bekle.
Ölmüş ölmüş.
Abi bekle, bir şey yapmam gerek.
Oo kardeşim sen yine yolundasın ya. Kim lan? Kemal kardeşim nasılsın Kemal kardeşim?
Kemal Bozkurt. Pardon. Takılı kaldı. Takılı kaldı.
Herkesin ölüsünü çıkıyoruz ya. Herkesin ölüsünü çıkıyoruz ya. Vallahi yolu bizdeyiz ya biz de. Çıkarız ya anında. Çocuğu. Gene yedi de. Kardeşim.
Uçuyor. Yok kardeşim ölmüyor bu. Kardeşim ölmüyor.
Kasaya koymuşum, bir sık şunlara ya.
Haydi Bora.
Koltla sıkıyorlar amına. İki.
Öldüysen yine kaçacağım ben. <laughs> Öldüm, arabaya bindim bug'la.
Beyler, Ferman abiyi kucaklayın lütfen hadi.
Tamam, halledeceğiz.
Kardeşim iyi misiniz kardeşim?
Arkadaki arkada. Koltlu sıkıyor.
Koltla indirdim, koltla indirdim AK'yi.
Bekle bekle.
Helal helal.
Ölüşünü şiktimin ölüşünü. Ölüşünün anasını şikim seni. Gir içeri gir. Amına kodumun çocuğu. Kardeşim kapıyı aç diyoruz ama değil mi?
İlla biri açıktır da bunlara binilmiyor galiba.
Civadi.
Aa! Oyunum gitti benim. Aa geldi, bayıldınız diyor amına koyayım.
Abi. Abi ben bir şey yapmadım ki. Abi karışma ona abi ya.
Aa, aa.
Karışma abi ya. Abi affet abi, affet abi ya. Memurum affedin ya. Memurum. Memurum affedin ya. Affetmezsen ananı şikerim tabi. Ananı şikim karakol başkan başkan.
O admin geldi bak buraya kesin.
Hocam.
<laughs>
Orospu çocuğu şey mi lan? Şey de vur. <laughs> Herkesi vurdum amına koyayım. Nuri harfi diyor. Başka var mı adam?
Git sik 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 amını yalar ya.
Başka var mı adam?
Abi beni kaldırır mısın? Lan yeni karakter oluştur dedim yanlışlıkla.
Al.
Karakterlerim gözükmüyor.
Öldüm lan. Disconnect.